Herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda Gaziantep Futbol Kulübü ile Altay arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Gaziantep Futbol Kulübü geçen hafta 4-0'lık bir mağlubiyete imza attı. Deplasmanda farklı bir sonuçla yenildi. Bu sebepten dolayı bu maç ayrı bir önem taşıyordu. Altay üst üste 3 hafta galip geliyor. Geçen hafta Altay kendi sahasında Beşiktaş'ı yenmeyi başardı 2-1'lik sonuçtan. Yani moralleri yerindeydi. Bir günlüğüne de olsa liderliğe yükselmişlerdi. Her şey onlar için iyiydi. Tabii ki Gaziantep deplasmanından da puan ya da puanlarla dönmek amacındaydılar. Karşılaşmaya Gaziantep birazcık daha iyi başladı. Ama Altay buna karşılık verdi. Tabii herkesin bildiği gibi Altay hızlı bir oyun oynuyor. Gaziantep'te de hızlı oyuncular var. Mesela Denizlispor'dan iyi tanıdığım Sagal çok hızlı bir oyuncu. Denizlispor'da da çok iyi işler yaptı ama küme düştüğü için pek öne çıkan bir isim olmadı. Şimdi Gaziantep'te forma giyiyor. Bunun dışında Recep Niyaz, o da eski Denizlispor'da mücadele etmişti. O da hücumlara çıktığında hızlı bir oyuncu, çevik bir oyuncu. Diğer taraftan Altay'da Cebrail bu sezonun parlayan yıldızı, sağ bekte ileri geri çalışıyor. Kendini oldukça geliştirdi. Futboluna çok daha iyi yerlere getirdi. Kapel her zaman hızlı bir oyuncuydu. Kapel'e eşlik eden mesela bir Naderi var. O da ileri geri oynayan bir oyuncu. O da hızlı denebilir. Bamba, o da hızlı bir forvet. Altay hızlı oynamayı seven bir takım, ileride basar. Tabii Gaziantep'te bunu biliyordu. Gaziantep'in amacı rakibi önce durdur sonra vur. Altay da aynı şeyi düşünmüştü. Çok koş. Rakibin hızlı oyuncularını durdur, ondan sonra vur. İkisi de aynı şeyi yapmaya kalkınca aslında maç dengeli bir şekilde gitti. Tabii ev sahibi olmanın avantajını Gaziantep biraz daha ileri iyi kullandı. Bir adım daha öndeydi. Gerçi yani ilk yarıya baktığımızda bir tane direkten dönen top var. Bunun dışında öyle ahım şahım bir pozisyon yok. İlk yarı 0-0 sona erdi. İlginç tarafı ikinci yarı 5 tane gol oldu. İlk yarıya baktığımızda dengeli maç olduğu için bu maçın hakkı beraberlik denebilir ilk yarı için. Hatta yani gol olma olasılığının da düşük olduğu söylenebilirdi. Ama ikinci yarı her şey farklılaştı.
Yine Gaziantep oyuna hızlı başladı. Üst üste ataklar, üst üste pozisyonlar buldu. Değerlendiremedi. Yine maç dengeye geldi derken bir tane basit penaltı Gaziantep'i öne geçirdi. Burada Altay'dan Zeki sanırım yanılmıyorsam ceza alanı içerisinde rakibinin ayağındaki topa müdahale etmek istedi. Rakibi de tabii daha hızlı olunca topu çekti ama ayağına darbe aldı. Burada Zeki'nin zamanlama hatası vardı. Ceza alanı içindeki bu hareket penaltıya sebep verdi. Tabii her zaman söylediğim bir şey vardır. Ceza alanı içerisinde %100 hakim olamayacağın topa kesinlikle hamle yapmayacaksın. Rakibin önünde duracaksın. Kaleye şut çektirmemeye ve pas verdirmemeye çalışacaksın. Tabii ki geçilmemek için de elinden geleni yapacaksın. Futbolda bu önemlidir. Rakibe set olacaksın. Rakipten top kapmaya asla çalışmayacaksın. Ancak nadir durumlar vardır. Bu nadir durumlarda mesela rakip %100 artık gol atacaktır. Ne yaparsın? O zaman riske girirsin. Ayak uzatırsın. Artık orada belki topa dokunur, golü önleyebilirsin. Bu da olasılıktır. Ama tabii ki kırmızı kart yememeye de gayret etmek gerekir öyle durumlarda. İlk yarıda tabii atladığım bir şey vardı. Altay'ın bir de pozisyonu vardı. Altay tam sağ pres yaparken Günay topu ileri vurmak istedi ama Altaylı oyuncuya pas vermiş oldu yani bir bakıma. Burada hem savunma dengesiz yakalandı hem Altay çok adamlı idi. Pas seçenekleri çoktu ama kötü bir pas Altay'ı golden etti. Bu da Gaziantep adına şanslı bir durumdu. Maçın 1-0'a getirmiştik penaltıyla. 2-0'da da çok güzel bir hareket vardı. Hatta iki hareket olabilir. Bu şöyle yorumlanabilir. Figueiredo. Dersime hiç çalışmadım. Söylemesi zor geliyor. Figueiredo önünde iki oyuncu, Altaylı oyuncu vardı. Onları geçmek için uğraştı uğraştı ama öyle bir boşluk buldu ki tabii bu boşluğu bulması tek başına yetmiyor. Orada Merkel'in de öyle bir koşusu vardı ki defans arkasına. Figueiredo topu çekti. O iki kişi, iki Altaylı'nın arasından topu Merkel'in önüne öyle güzel bıraktı ki artık bu topu gole şapka çıkarılırdı. İki tane güzel hareket. Figueiredo'nun orada o boşluğu yaratıp kendi adamını görüp önüne topu atması, Merkel'in de orada o boşluğu görüp o noktaya koşması, bunlar tabii ki klas hareketlerdi.
Herkesin yapabileceği şeyler değil. Mesela ülkemizde Türk futbolcularda bunu pek fazla görmemiz mümkün olmuyor maalesef. Bunun için çok iyi bir futbol aklı gerekiyor. Burada bu iki oyuncuyu da tebrik etmek lazım. Maç 2-0 olduktan sonra Gaziantep defansı birazcık daha sağlam almak istedi. Bu da tabii ki Altay'ın işine yaradı. Daha atak göründü. Daha fazla atak yaptı. Daha fazla gol pozisyonlarına girdi. Ama tabii ki bunun diğer tarafı da vardı. Gaziantep de üzerine gelen rakibine hızlı hücumlarla avlamaya çalıştı. Bunda da başarılı oldu. Tabii bu dakikalarda artık orta sahalar iyice düşmüştü. Kalelere çok fazla gidiliyordu. Soldan gelişen atakta Gaziantep'li oyuncu içeriye topu gönderdi. Kaleci Lis, Altay'ın kalecisi Lis yatarak topu tutmak istedi mi artık çelmek mi istedi anlamadım orada. Sonuçta yatarak topu tutabilirdi. Çelse arkada yine Antepli oyuncular vardı, Gaziantep'li oyuncular. Onlar gol atabilirdi. Tutması gerekiyordu. Tutamadı. Hemen dibinde yere düşmüş olan Murat'a çarpan top kaleye gitti. Bu da ilginç bir gol oldu. Skor 3-0'a geldi. Tabii ki orta sahaların düşmesi gollerin daha çok gelebileceğinin işaretiydi. Altay bir tane gol buldu. Farkı 2'ye indirdi. İkinci gol için yine bastırdı ama bu sefer yine golü atan Gaziantep oldu. Skorda 4-1'lik ile sonuçlandı karşılaşma. 82. dakikada karşı karşıya Payçio'nun direkten dönen bir topu var. Cezanın içerisine çok güzel top gönderildi. Defans arkasında sarkan Payço ayağını kaldırdı, topa dokundu. Yakın mesafeydi ama o topa vurması birazcık zordu. Biraz yüksekteydi. Vurdu, top direkten geri geldi. Bu da ikinci yarıdaki önemli pozisyonlardan biriydi. İki takım da birbirini nasıl duracağına çalıştığını söylemiştim. Bu maçın kalitesini birazcık düşürdü. Pozisyonları azalttı. İlk yarı oldukça azdı. İkinci yarı tabii basit penaltı oyunun kırılma anı olmuştu. O penaltıdan sonra tabii Altay'ın gol bulması lazımdı. Gaziantep'in de gol yememesi lazımdı. Oyunun gidişatını bu değiştirdi. Altay'ın birazcık daha öne çıkmasına neden oldu. Tabii skora bakarak Gaziantep çok iyi bir kulüp diyemeyiz. Geçen hafta Adana Demirspor'dan 4-0 yenilmişti. Bu Gaziantep'i küçültecek bir şey değil. Aynı şekilde Altay da bu maçta 4-1 yenildi. Altay için kötü bir takım diyemeyiz. Bu maç bunu gerektirdi. Skor, her türlü skor Alınır futbolda ne kadar iyi takım olursanız olun, rakibiniz güçsüz de olsa yenilme ihtimaliniz var. Tabi Gaziantep'te çok da kötü bir takım değil. Çok iyi bir takım olmasa da çok da kötü bir takım değil. Bu ligin orta sıralarında, belki de Avrupa'ya oynayabilecek kapasitede bir takım. Bu maç bunu gerektirdi. 4 tane attı. Bundan sonra da atabilir. Geçen hafta 4-0 yenildi. Yine 4 tane de gol yiyebilir. Önemli olan günlük performanstır. Altay'da 4 tane gol yedi. Önceden de 4 tane gol atmıştı. Yani Altay gidip de çok kötü oynadı diyemeyiz. Burada Gaziantep yakaladığı pozisyonları, yakaladığı fırsatları gole çevirdi. Ve sahadan galip ayrılmayı başardı. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.